Arkadaşlar çok uzun bir süre sonradan Karabaş Jr nin hayatı geldi. En son 4 ay 5 ay önce çektiydim video. Şimdi bugün bakalım Karabaş Jr nin hayatında ne olacak? Uzun zaman süre sonradan tekrar çekiyorum. Hadi videoya geçelim. Aa, haydut. Kardeşime ne akla kaçırırsın? Senin takıldığın mekanı öğrendim haydut. Sen ne hakla kardeşimi kaçırırsın? Takıldığın mekan buralarda bir yerde olması lazım. Aha. Haydut. Ne hakla kardeşimi kaçırırsın sen? Oo, Karabaş Junior. Ben de seni bekliyordum. Hoş geldin diyeceğim de. Hiç hoş gelmedin görüşe göre. Görünüşe göre. Kardeşini kaçırdığımı duydun mu? Boş boş konuşmayı bırak haydut. Duymuş olmasaydım buraya gelmezdim. Derhal kardeşimi bırakıyorsun. Yok ya, öyle mi oluyor? Ben hiç de öyle olacağını sanmıyorum Karabaş Junior. Ya demek sanmıyorsun ha? O zaman ben de seni dövmek zorunda kalırım. He? Adamınla beraber seni döveyim mi? Sen ne hakla benim kardeşimi kaçırmaya cüret ediyorsun lan? Bal gibi de cüret ediyorum. Bana mı karşı geleceksin? Ha, illaki gelirim diyorsan ısırığımın tadına bakarsın. Haydut! Çok ileri gittin lan! Ah! Sen kendini çok marifetli sanıyorsun herhalde. Ah! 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 Çok acıdı ya. Peki ya benim vurmamı ister misin? Ah! Neden işlemedi birinci ısırığım? Ah! Benim vurmamı istiyor musun peki ya? Ha?
Haydut! Aa! Sen bana bulaşacak güçte değilsin lan. Aa! Ayağa kalk lan. Sen ne hakla saldırırsın lan benim patronuma? He? Sen ısırık atmayı biliyorsun da biz bilmiyoruz mu? Gel böyle gel. Ha, ı. Neden işlemiyor? Ha, ı. İşledi. Aa, sen ölümcül darbe istedin. Ulan siz bundan sonra beni yenemezsiniz. Ölümcül mod aktif. Senin ölümcül modun bana işlemez Karabaş Jr. Sen ölümü hak ettin şu anda. Ha! Ha! Ah! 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 Bak kardeşini de dövüyorum. Ha! Bak kardeşim şu anda bayılı. O halde bile onu dövebiliyorum. Sen ne yapabiliyorsun peki ya kardeşim bu haldeyken? Kardeşimden uzak dur. Oraya kadar uçarsın böyle. Ölmediysen son darbe babamın öğrettiği şimşek ısırık. Bu nasıl oldu? Şimdi kardeşimi alıp gidiyorum. Gel. Kardeşim gel. Bunlar burada dursun. Koş kardeşim, eve gidiyoruz. Buralarda fare var galiba.
Ah. İyi misin kardeşim? Ah, iyiyim abi. Ah, biraz dövdüler. Sen Haydut'u nereden tanıyorsun? Kardeşim, hatırlarsan eskiden ben Haydut diye bir arkadaşımla dolaşıyordum. İşte o arkadaşım bu kişi. Ah, ah, yaralarım çok acıyor. O kişi mi abi? Emin misin? Evet kardeşim. O. Ha, demek ki o yüzden abim Haydut diye sesleniyordu ona. Videonun sonu arkadaşlar. Bu video hakkında ne düşünüyorsunuz?